Kimdi o kedi? Zamanın eşyayı örseleyen korkusunda, eğerek kuşları yemlerine, bana ve suçlarıma dolanan. Gök kaçınca üzerimizden ve yıldız dengi çözüldüğünde neydi yaklaşan? Yanan yatağından aslanlar geçirmiş ve gömütünün kapağı hep açık olana. Yedi tül ardında yazgı ışığı, görüldüğünde tek boyutlu düzlüktür o ve bağlanmıştır köyler. Örümcek salyası kablolarla birbirine sevişirken, iskeletin sevincini aklın yangınına döndüren fil kuyruğu gerdanlıklarla. Yine de zaman kedisi pençesi ensemde, üzünç kemiğimden çekerken beni kendi göğüne, bir kahkaha bölüyor dokusunu düşler marketinin. Uyanıyorum küstah sözcüklerle. Ey iki adımlık yerküre, senin bütün arka bahçelerini gördüm ben. İki adımlık yerküre, senin bütün arka bahçelerini gördüm. Zaman kedisi pençesi ensemde, üzünç kemiğimden çekerken beni kendi göğüne, bir kahkaha bölüyor dokusunu Düşler marketinin. Uyanıyorum küstah sözcüklerle. İki adımlık yerküre, senin bütün arka bahçelerini gördüm ben. Bütün arka bahçelerini gördüm. Gördüm.